Diyabete doğal çözüm önerilerinde bulunabilir misiniz?
Evet, bu gördüğünüzde bitki nedir? Gurmar. Gymnema sylvestris Latincesi, Türkçesi gurmar diye Türkçe'ye geçmiş. Hindistan'da yetişen bir sarmaşık. Bunun birleşiminde bir madde var. Cinnamik asit. Asit deyince vatandaş o tehlikeli madde diyor. Öyle değil. Mesela limonda limon asidi var. Elmada malik asit var. Hı hı. Meyve asidi zararlı değil. Üzümde de asit var. Her şeyde. Meyvelerin hepsinde asit var. Zararlı, tehlikeli bir şey değil. Bunun birleşimindeki cinnamik asit ne yapıyor? İnsül, insülin salgılayan beta hücrelerini faal hale getiriyor. Aktif ediyor tekrar. Şimdi pankreasta milyonlarca hücre var. Bu hücrelerin içerisinde ada hücreleri denir. Adacık hücreleri, beta hücreleri. Bu hücreler diğer hücrelerden farklı olarak jelibon gibi yumuşak. Hı hı. Kişinin karaciğeri yağlanırsa pankreas da yağlanır. Pankreas yağlanırsa, pankreas sertleşirse beta hücreleri sıkıştığı için yerim dar oynamıyorum der hı hı. Ve insülin salgılamaz. İnsülin salgılamazsa şeker hastalığı başlar. Bu ne yapıyor? Cinnamik asit beta hücresini tekrar harekete geçiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Harvard Üniversitesi'nde tıp fakültesi şekere karşı, şeker hastalığına karşı etkili olan yüz sekiz bitki incelemişler. Bunlar içerisinde en etkisinin gurmar olduğunu tespit etmişler. Ve dört bin beş yüz altmış beş diyabet hastasını tedavi etmişler. Bize vatandaşın biri geldi, dedi ki artık diyabet hapı fayda etmiyor. İnsülin vurulacak demiş doktoru. Hı hı. Hap almasına rağmen dört yüzden aşağı inmiyor şekeri. Panik yok dedim. İksir aloe vera jel. Yani bağırsaklar için aloe vera bağırsakları temizlemeden olmaz. Karaciğer yağlanması, pankreas yağlanması için iksir. Beta hücrelerini canlandırmak için ise gurmar kullanacaksın, bakacağız, göreceğiz. Ne yaptı vatandaş? altı hafta kullandı. O değerleri normale döndü. Ben aradım, dedi ki değerlerim çok iyi, çok güzel. İyi güzel dedim. Dedi ki sizin oraya gelirim, görüşeceğim. Buyur gel. Bize gelmeden önce gitmiş, yarım kilo dondurma yemiş. Sonra da gitmiş eczaneye, kanına, şey, şekerine baktırmış. Demişler ki gayet normal. Geldi, senin için dua ediyorum. Allah senden razı olsun. Hı hı. İyi, çok güzel. Dedi ki ben sizin gönüllü bayiliğinizi yapacağım. Şimdi bizim Kadıköy'de bayimiz. Haftada bir gelip hı hı. eşi dostu için alışveriş yapar. Gurmar şeker için dünyada en etkili bitki. Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi bununla ilgili araştırma yapmış. İsteyen internete girsin baksın.
Yani bazıları diyor ki şu şuna iyi gelir, bu buna iyi gelir. Öyle olmaz. Belge var mı? Bilgi var mı? Belge varsa, bilgi varsa konuşabiliriz. Belge, bilgi yoksa konuşamayız. Konuşmamamız gerekir. Evet.